Mutluluk çubukları takıldıktan sonra penisin eski haline gelmesini sağlarlar. Yani normalde ereksiyon halindeyken nasıl duruyorsa aynı vaziyette olmasını sağlarlar. Bunun ötesinde ekstra bir katkıda bulunmazlar. Sadece bir özellik var. Bazı mutluluk çubukları en olarak da bir tık daha kalınlaştırılabilir özelliğe sahip. Kadında dolayısıyla ağrı yapması beklenmez. Mutluluk çubuklarının cinsel aktivite sırasında herhangi bir ağrıya yol açması beklenmez. Şayet böyle bir durum varsa kadın partnerin bir jinekolog tarafından değerlendirilmesi ve jinekolojik hastalıklar yönünden incelenmesi gerekir. Ağrının sebebinin araştırılması gerekir. Yoksa mutluluk çubuğuyla ağrı arasında bir ilişki kurulması söz konusu değildir.